Allahummsalli ala seyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'ım efendimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam'a okuduğumuz salatla kalplerimizi aç, işlerimizi kolaylaştır. Allah'ım kederlerimizi kaldır, günahlarımızı bağışla, borçlarımızı ödemeyi nasip eyle, halimizi ıslah eyle, emellerimize ulaştır. Allah'ım tövbemizi kabul eyle, günahlarımızdan bizi arındır, delillerimize bize yardım eyle, dillerimizi temizle. Yalnızlığımız onunla ünsiyete çevir. Zavallılığımıza merhamet eyle. Okuduğumuz salatı önümüzde, arkamızda, sağımızda, solumuzda, altımızda, üstümüzde, hayatımızda, ölümümüzde, kabirlerimizde, kabirden kalktığımızda, kıyamet günü toplandığımızda bizlere nur eyle. Allah'ım kıyamet günü başlarımızın üzerinde o salatı gölge eyle. Bu salavat sayesinde güzel amellerimizin ağırlığını artır. Allah'ım biz Efendimiz, Nebimiz, Muhammed Aleyhisselam Aleyhisselatü Vesselam'a sevinçli müjdeler almış olarak kavuşuncuya kadar bu okunan salavatın bereketlerini üzerimizde devam ettir. Allah'ım bizleri sana layık kul, Habibine layık ümmet, ecdadımıza layık nesillere ile Allah bin haftamızı hakkımızda hayırlı kazançlarımızı hem maddi hem manevi helalinden bol bereketle ile amin.